Günaydın. Özlem hazırlanıyor gördüğünüz gibi. Özlem Hanım, nereye gidiyorsunuz?
Sonunda dönüyorum.
Evet.
Yerleşti mi? Sürekli niye orada kalıyor diyenler.
Benim bir evim vardı.
Benim de bir evim var.
Evet yani. Çok soruyordunuz sizle mi yaşıyor, Özlem burada mı kalıyor falan diye. Son kez yine söyleyeyim. Tokat Niksar'da yaşıyor Özlem. Şimdi ablasına gidiyor. Bir iki günde orada kalıp artık çarşamba günü memleketine geri dönecek. Özleyeceğiz onu tabii. Eminim sizlerden de çok özleyen olacak. Çok art niyetli soranlar da oluyordu ama sevenler de çoktu şimdi. Özleyenler olur yani.
Ben de sizi özleyeceğim.
He, video göndereceğim bizi oralardan.
Bakalım çektiğim kadarıyla gönderirim artık, çekebilirsem.
Evet, ara ara çeksin. Eminim isterler benim takipçilerim. Güzel olur.
Gönderirim artık bir şeyler.
Hem biraz Niksar'ı falan da görürsünüz. Kahvaltı hazır, onu bekliyoruz ama bitti mi işi?
Siz yiyin. Beni beklemeyin. Ben biter.
Anca süslenirim mi diyorsun? Kutay da nasıl seyrediyor? Oğlum.
Gel mwah yapalım gel. Mwah yapalım. Yapmayalım mı? Mwah yapalım mı? Gel mwah yapalım. Mwah. <laughs>
Anladı gideceğin herhalde, nasıl sarılıyor.
Evet. Mwah yapalım mı?
Bugün hava da çok güzel. Kısa kollu giydireyim dedim.
Ah, küçük adam.
Eşim çocuklar dayanamadı. Özlem de zaten ben makyajım uzun sürer dedi. Oturdular hemen. Ben de Nesfit yiyeceğim bir kase. Evet, bizim hazırlandığımızı gördünüz. Gülhane Parkı'na gitmeye karar verdik. Canım kuzenimi, canım kardeşimi gönderdik. Bugün günlerden 16 Nisan. Oyumuzu da kullandık. Özlem gitti ama onunla o kadar çok bizim stok videolarımız var ki hani bu videomdan sonra da daha çok onunla video göreceksiniz. Çünkü önceden çekip bırakmıştık videoları. Onunla beraber olan videolarımızı çok sevdiğiniz için. Hava da güzel olunca şimdi dedi ki çocuklara da iyi olur, hava alırız, açık hava güzel olur dedi. Ben de alelacele hemen bu benim favori olan yiyeceğim hamur kızartması, bu pişi dediğimiz şeyi yaptım.
Salatalık vardı, onu aldım. Meyve vardı, biraz kuru yemiş vardı. İçeceğimizi falan alırız gidince de. Bakalım böyle güzel müsait bir yer bulursak hem güzelce kemiklerimiz bir güneş görmüş olur, hem de hava almış oluruz, hem keyif sohbet ederek bir şeyler yemiş oluruz. Çocuklara da iyi olur. Ama önce annemi almaya gidiyoruz. Annem de gelmek istedi. Şöyle çocuklarımı da göstereyim mi? Şapka çıktı onun da şapkası. Yine de mont falan aldık, ne olur ne olmaz. Deniz kenarı yakın oraya diye. Bu arada benim yani ilk ki diğer kanalımda bile vlog çektiğim zamanlar ilk videom Gülhane Parkı'ydı. Hatırlıyor musun canım?
Evet. Kamerayı da yeni almıştık. Koltuğu da yeni almıştık.
Evet, Derin'in koltuğunu da o gün almıştık. Kamerayı da yeni almıştık. İlk vlogum oydu benim. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine oraya gidiyoruz. Bakalım güzel bir gün olur inşallah. İnşallah çok da geçe kalmamışızdır. Hamur falan kızar, toparlan derken biraz vakit kaybettik tabii. Trafik de var. İstanbul'da trafiksiz bir gün yok.
Öyle güzel havayı gören kendini dışarı atıyor zaten.
Aynen öyle.
Şimdi de trafik olmayan yollardan kaçmaya çalışıyoruz.
Öyle. Özleme de o kadar alıştım ki hem evde biraz sinir bozucu gelmişti bana. İyi oldu dışarıya çıkmam yani. Onsuz biraz zor olacak tabii eve alışmak. Çok alışmıştık birbirimize. Öyle, ne yapalım, Allah nasip ederse kendine bir aşk meşk bulup evlenmezse Allah'ın izniyle yine seneye bir daha gelir. Arabayı sonunda bir yere park edebildik. Her yer öyle kalabalık ki güzel havayı gören dışarı çıkmış. Bayağı uzağız galiba, değil mi?
Arabaya mı?
Gülhane'den.
Yani çok
Hı hı.
ileride ama.
Ayasofya Müzesi miydi? Şurası. Dur çekivereyim size. Derin. <laughs> Aynen. Ama üşümedim ben daha. Üşümedim daha. <laughs> Ağır gelmiyor ki bana hiç. Ağaç ne güzel.
Binaları çektin mi?
He?
Binaları çektin mi?
Yok gibi anne. Boş gibi. Hı. Aynen, çok güzel görünüyor yine de diyor. Aynen ya.
En kötü ihtimalle aşağıdaki çıkışa gidersiniz. Sizden arabayı alır oraya gelirim.
O da olur.
Yeni büyüyecek burada laleler. Evet, bulduk bir yer. Burası güzel.
Otağımızı buraya kuruyorum.
Aynen. Kutay'ın midesi bulandı. Arabada ilk defa böyle bir şey oldu ya. İnşallah araba tutmaz. Oğlum. Üstünü değiştirdik o yüzden. Hoppa. Yerimizi bir göstereyim mi?
Göster.
Derinler nerede?
Şuraya gitmişler. Orayı göster bak, çok güzel bir şelale var.
Annemle derin bir şey görmüş. Merak ettim ben de. Bakayım. Ha ne? Şelale mi o? He, su akıyor.
Sanki dantel dantel ne güzel akıyor.
Aynen. He, desenli su akıyor oradan. Sen de mi elini sokacaksın? Gel. <laughs> Gel. Gel bakalım. Okey. Gel buradan aşkım. Geç. Elledin mi? Gel anneciğim, çok ıslanır kollarım bir tanem. Tamam mı? <laughs> Bu kadarcık olur. Eğlenmeye geldik. Çıkarmadan da oturabilirsin istersen. Annem de diyor ki Kutay'ı saldım çayıra, Mevlam kayıra diyor. <laughs>
Ay ben de çıkarayım ya. Niye çıkarayım da tabii şöyle rahat
Hava da ferahladı ya. Hava da ferah olmaya başladı ya. Güneşi kaçırdık.
Kızım sabah akşam gene de serin oluyor.
Arabaya yer çok aradık ya.
He?
Kutay. Ay cammam yoktur değil mi buralarda? İnşallah mı? Gel anneciğim. Pişt, burada hamur kızartmamız. Ben tabi tabak almayı unuttum. Böyle oldu. Erik, ilk eriğimizi yiyeceğiz. Şu da çıtır leblebi, en sevdiğim kuru yemiş. İçeceğimiz Kutay da pişiyor. Derinim de.
Ben de şey yiyorum.
Evet. Meyve suyu. Arada annesi peynir de verecek ağzına. Biz biraz karnımızı doyuralım.
Üşüdün mü?
Yo, çıkarttım yeleğimi. Sıcakladım bile.
Biz bir şeyler yedik. Heh.
Bu ara esiyordur. Üstüme uzun kollu giydim ama şimdi çıkarsam millet soyunuyor diyecek.
Bayağı değil mi? Otururken esiyordu.
Altında tişört var ama.
<laughs> Vallahi öyle alelacele tabak çanak da yoktu, yedik ama neyse ya. Önemli olan bir arada olmaktı böyle.
Öyle tabii, güzel. Yani ağaçta değildik zaten öyle.
Öyle ha, aperatif bir şey iyi oldu. Rüzgar da biraz durdu.
Güneş de çıktı demin.
Şimdi birazcık gezelim dedi. Annem de dedi hava güzel olmuşken yürüyelim, yediklerimiz erisin biraz dedi. Yürüyoruz. Annemle Derin de arkamızda. Hah. Anne hava nasıl güzel oldu değil mi bir anda?
Buraların çimenlerini hep yenilemişler, baksana onlar
Çok güzel olmuş.
çimenler.
Öyle her yere de girip piknik yapamıyorsunuz. O bir kere çok güzel olmuş değil mi? Bütün çimenler hem mahvolur hem çöp olur.
Evet, yeşilleri hep mahvediyorlardı.
Çok güzel olmuş.
Şimdi zaten lale olduğu için kapatmışlardı. Laleler bitince açıyorlar.
<laughs> Derin cebine erik koydu, arabada yiyecekmiş, onu anlatıyor. Ben babamın arabaya geçtim şimdi. Cevahir AVM'ye geldik. Kutay'ın 19'unda doğum günü. Babamlar ayakkabı alacaklar Kutay'a. Tabi Kutay'ı alınca babam Derin almadan da durmuyor. Beraber gidiyoruz. Ben niye babamın arabadayım? Annem öne oturunca bizim arabada beraber gittik biliyorsunuz. Babam gelmedi, Gülhane işi vardı. Çocukların arasına oturmuştum ben. Babam da buraya gelmeye karar verince ben de hemen onun arabasına geçtim. Bir daha sen oynama anne yerinden dedim. Böyle iyi oldu. Babalı kızlı gidiyoruz değil mi baba? Oo, benim babam canımın içi, ilk aşkım o benim. Ben babamla evleneceğim diyormuşum birçok kız gibi küçükken. Şimdi girmek üzereyiz Cevahir'e.
Alınacaklar alındı. Şimdi yemek yemeye geldik hep beraber. Mantılar hem Yummy diye bir yerden alıyoruz. Göstereyim size mantıyı. Biz eve geldik. Şöyle Elsi'ye girdik. Ayakkabı aldık. Ayakkabı alırken ki hallerini gördünüz zaten. Of, bayağı yorucu bir gündü. Hangi ayakkabıları aldık onları göstereyim. Tabii ben kendim alayım kameradan, orayı göstereyim, yoksa göremeyeceksiniz. Bu zaten söylemiştim, dedesinin Kutay'a doğum günü hediyesi. 3 gün sonra oğlum 1 yaşına girecek Allah'ın izniyle. Şöyle bir model, lacivert. 175 liraydı. İki model arasında kararsız kalmıştık ama buradaki çalışan bunun daha kullanışlı ve rahat olduğunu söyledi. Yeni yürümeye başlayacak çocukları için. Kutaya alıp derine almamazlık yapmadı babam. Allah razı olsun. Ona da aldı. Zaten biz alacaktık o almasa da. Sağ olsun kendisi aldı. Derine hediye etti bunu. Kızımın seçtiği şöyle arkası lacivert olanını seçti. Bunu da giydi bu arada. <laughs> Evet, altı da böyle. Bu arada ben bu ayakkabıları hep silip kaldırıyorum. O yüzden ayakkabıyla böyle kapının önünde falan gördüğünüzde hani yanlış anlaşılmasın, temiz oluyor altları. Bizimkilerin de onların da. Bu da 175 liraydı. Şöyle bir sırt çantası aldım. Ben bebek bakım çantası olarak da normal yandan takılanları hiç kullanmadım. Yandan kullandığım zaman tek omzum çok ağrıyor. O yüzden sırt çantası daha rahat geliyor. Geçen sene de Elsi'den almıştım. Rahat bir seneye yakın beni götürdü. Bunu da orada görünce renklerde böyle yazlık olunca hoşuma gitti. Bu da 25 liraydı. 24,90.
Şöyle 7'li kilot aldık derine. 5-6 yaş diyor. Şu şekilde 7 adet 29.90'mış. 29.95'miş. Yani tanesi 4,5'a falan gelmiş oluyor. Kutuya da şöyle 3 adet tişört aldık. Şöyle birisi kırmızı. Fiyatı 12.95, 13 lira. Elsi'den aldık bunları. Şu 17.95'miş. Bunun da rengi falan çok hoşumuza gitti. Bunda da 12.95'miş. Şöyle gri bir tişört. Şöyle ikili de bir eşofman altı vardı. Lacivert ve kırmızı. Bunu aldık. Bunun da fiyatı 26.90'mış. İkili fiyatı. Derine çorap aldık. Kaç adet varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet çorap varmış. Bunun da fiyatı 12.95'miş. Derine şöyle 4 tane de tişört aldık. Hepsi aynı model. Renkleri farklı. Fiyatları da tek bir tanesinin fiyatı 8.95. Lacivert, beyaz, kırmızı ve sarı aldım. Böyle basic tişörtler falan, yani birçok şeyin üstüne oluyor. Üstüne renkli ceketlerle, hırkalarla bulan kombin güzel oluyor bunlarla. O yüzden aldım. 2 adet de tayt aldık. 14.95. Şöyle bir tayt. Pembe, üstünde gri yıldızlar var. Bir tane de <laughs> Kutay Bey almış onu. Ne yapıyorsun anneciğim? Ver aşkım onu. O yenmez annem. O yenmez anneciğim. Bir tane de şöyle bir tayt aldım. Tayt rahat oluyor. Dışarı markete falan gittiğimizde ya da parka gittiğimizde. Şöyle bunun da fiyatı neymiş? Bu da 12.95'miş. Alınanlar bu kadardı. Çocukların eksiği bitmiyor. Çocuklar büyüdükçe sürekli bir şey ihtiyaç çıkıyor ve daha Kutay'ın hani birkaç eşofman altı alacağım. Aklımda olan yine zıbın almam gerekiyor Kutay'a. Tişörtlerin yeteceğini sanmıyorum. Alınacak mecbur artık. Allah'ım sağlık sıhhat, eşime de sağlık sıhhat, bol kazanç versin inşallah. Her şey olur zamanla. Vlogumuzun sonuna gelelim mi bir tane? Tamam. Ne diyecektik o halde?
Bir tane de şöyle derin aldım.
Bir tane de derin aldım diyecekmişim. Ben bir tane de derin aldım. Oldu mu annem?
Şöyle.
Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.